Şu anda Seyrani Kampüsü'ndeyiz. Ee, Kayseri Üniversitesi'nin merkezden sonra en büyük yerleşkesi olan Seyrani Kampüsü'ndeyiz. Yarın da e, bizim çok güzel bir e, programımız var ve şu anda bir gün öncesinden e, heyecanımız kat kat arttı. E, şu bulunduğumuz alanda emeği geçen tüm hayırseverlerimizi yarın inşallah kampüsümüzde toplayarak onlara bir e, böyle hayırseverler buluşması niteliğinde çok güzel bir e, tören hazırlıyoruz. Tabii tören öncesinde de çok hummalı bir çalışmamız oldu. Şu anda e, gördüğünüz gibi e, sıcak asfaltlarımız, kaldırımlarımız, eksiklerimiz tamamlandı. E, ben bu vesileyle kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız Memduh Büyükkılıç'a huzurlarınızda bize verdiği desteklerden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Ve şunu da ifade etmek istiyorum. Seyrani Kampüsü her geçen gün gelişen, büyüyen bir e, kapasiteye sahip. Şu anda birçok etrafımızdaki ilçelerde kırk elli öğrenciyle, e, üniversite öğrencileriyle e, yollarına yürürken bizler şu anda iki bin elli öğrencisiyle gerçekten çok güzel bir e, kampüs şeklinde e, eğitime destek veren bir anlayışımız devam ediyor. Ama buradan elimizi hiç e, bir zaman çekmeyeceğiz. Hayırseverlerimiz olduğu sürece ve e, bu e, hayırseverlerimizin eğitim olan katkıları devam ettiği sürece kampüsümüz daha da ilerleyecek. E, hemen yanı başımızda yakın zamanda spor alanlarımız e, yine yapılımına hayırseverlerimiz tarafından devam edecek. Bizler de yine Develi Belediyesi ve Büyükşehir e, ekipleri olarak hemen yan tarafımızdaki e, bu güzel e, kampüsümüzü daha da güzelleştirecek e, peyzaj çalışmalarımıza ağırlık vereceğiz. Kısa, kısacası yakın bir zamanda e, bu kampüsümüz daha da güzel bir hale gelecek. Ben yarınki e, hayırsever buluşmamıza bizi izleyen tüm kıymetli Develi hemşerilerimizi, e, Kayseri hemşerilerimizi e, davet ediyorum. Ve bir kere daha e, bu yirmi yılını dolduran Seyrani kampüsümüzde kimin emeği varsa bir e, tuğladan e, bir bina yapan e, e, hayırseverlerimiz nezdinde emeği geçen herkese huzurlarınızda çok çok e, teşekkür ediyorum. Ve e, çok güzel e, akşam gece on ikiye kadar ekiplerimiz, Büyükşehir ekipleri asfalt e, çalışmalarını tamamladılar. Bir kere daha Memduh Başkanımıza ve ekibine çok çok teşekkür ediyorum.